Canım Hocam Akademi canlı matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir süre oldu. 3 gündür görüşemiyoruz. Bugün de sizi çok özlemiş bir şekilde geldim. Bakalım kimler buradaymış? Nasıl geçti o 3 gününüz? Soruları çözebildik mi? Neler yapabildik? Fadik her zamanki gibi burada. Havin nerede? Havin. Göremiyorum Havin'i. Emre'cim iyiyim, sen nasılsın? Joker harika demiş. Joker daha önce burada mıydın? Daha ben sanki seni yeni görüyorum. Çözdük maalesef diyor. Emre'cim maalesef yok. Çözeceksin tabii ki de. İyiyim Hakan'cığım, sen nasılsın bebişim? Bakalım başka kimler var? Bakıyorum, bakıyorum, canım hocamla geçirdik diyor. İzledin mi? Bu Nisan ayı sorularını çözmüştüm en son. Onlar yayınlanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Onlara bir baktınız umarım. Çünkü yarın da oradan yine devam edeceğim. Bakayım bakayım bakayım, yeniyim diyor Joker. Hakan diyor ki iyisin, güzel. Sıkılırsın tabii ki de Emre'cim. Herkes sıkıldı. Yani günümüz şartlarından dolayı bu şekilde devam ediyoruz. Yapacak bir durumumuz yok. Sıkıcan iyidir. Sıkılsın bakalım biraz daha. Az kaldı zaten. Ervan Nur yine kalpler göndermiş. Allah'ım Ela'cığım. Bugatti yine buradasın. Merhabalar. O zaman bugünkü kalbimiz de gelsin arkadaşlar sizin için. Kalplerimiz, kalplerimiz. Allah'ım çok seviliyorsunuz. Kalplerce. Bir de şöyle yapıyorlar. Böyle daha, bak böyle daha ciks oluyormuş kalpler. Peki. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. Hem de biraz da böyle konuşmuş oluruz arkadaşlar. Bugün var mı dedikodu ayrıca? Onları da bir alayım. Ah, peki peki. 2 dakika. Güzel. Balkona çıkıyorsun. Kendine geliyorsun. En sevdiğim. Ciks. Çok ciks oluyor tabii ki de. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane tablet telefon bozması bir şey var. Tabii ki de şuraya hemen Apple yazalım. Allah'ım. Hemen Apple'ımızı koyduk. Şuraya bir tane elma çizmek isterdim ama yenmiş elma. Figürü mü yapsak acaba? Aga be, çok güzel oldu. Of, efsane. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bize bir tane şey vermiş. Program vermiş arkadaşlar. iPhone 35 Pro Max. <laughs> Aynen. Peki diyor ki yukarıdaki tabletteki bir programda mavi tuşa basınca negatif, kırmızıya basınca pozitif bir tam sayıyı rastgele seçiyormuş. Mavi ya da kırmızı olarak bunlar isimlendiriliyor. İşte mavi olursa neymiş? Negatifmiş arkadaşlar. Kırmızı olursa da pozitife basılıyormuş. Güzel. Tuşa ilk basılan taban, ikinci basılan üst. İlk önce taban oluşturuluyor, sonra üst oluşturuluyor. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Örneğin Asaf önce kırmızı sonra mavi tuşa basınca 3 üzeri eksi 4 elde ediyor. Kırmızı neydi arkadaşlar? Pozitifti. 3 üzeri 4 mü elde et? Eksi 4 elde etmiş. Öncelikle buna basmış pozitife. Sonrasında kırmızıya bastığı için kırmızı da neydi arkadaşlar? Pardon, sonrasında da negatif. O da işte 3 üzeri eksi 4'ü bu şekilde yakalamış. Yani tek tek bir bakacağız bunlara. Diyor ki Ece önce mavi sonra kırmızıya basıyormuş. Şimdi hemen şunu bir yapmaya çalışalım. Şimdi Ece önce maviye sonra kırmızıya basıyorsa ve bunların da bulunan sonuçlarda en fazla değerini istiyorsa nasıl yapabilirim? Şimdi öncelikle bir düşünelim arkadaşlar. Önce maviye basıyorsam mavi negatifti. Oradan gördüm hemen. Şimdi en büyük olan hangisi burada? Hemen eksi 5'i sanki yakalayabilirim. Çünkü üstüne aldığımda daha da büyük bir sayı çıkacak. Çünkü şurada hani bir pozitif tam sayılık yakalayacağız ya arkadaşlar. Mesela ben burada eksi 5'i alırım. Üstünde de arkadaşlar sonrasında kırmızıya basacağım ya, bu da pozitif bir tam sayı verecek. Onu da mesela dördüncü kuvvetini alabilirim. Mesela bak böyle yapabilirim. Değil mi? Başka nasıl yapabilirim mesela? Şimdi eksi 5'in 5. kuvvetini alsam daha da küçülecek sayı. Çünkü üstü negatif, üstü tek sayı olduğu için bu sefer sonuç negatif çıkacak, küçülecek sayı. Eksi 5 üstü 4'ü aldım. Güzel. Fadik de aynısını söyledi. Devam ediyorum arkadaşlar. Merve ise iki kez kırmızıya basıyor. Yani iki kez pozitif sayı seçeceğiz biz. Bu sefer neyin kaçıncı kuvveti olabilir arkadaşlar? İki tane pozitif seçeceğim. Şimdi aynısından seçemiyorum. Zaten bir tanesini seçtim arkadaşlar. O yüzden mesela 5'i seçsin. 5 üzeri 4 daha büyük bir sayı getirecek değil mi? 4 üzeri 5'tense. Yoksa 4 üzeri 5 mi? Hangisi? Şimdi bu 625. 4 üzeri 5'e baktığında kaç yapar? 4 kere 4 16, 64, 64 çarpı 4'ten arkadaşlar. Hemen hesaplayalım. 16, 24, 256. Tekrar 4 ile çarptığında daha yüksek bir sonuç geliyor değil mi? O zaman 4'ün 5'ini seçebilir mi? Sanki seçebilir arkadaşlar. Zaten bu 2'nin 10'undan 1024 gelecek. Kesinlikle öyle. Tek tek uğraşmaya bile gerek yok. 2'nin kuvveti cinsinden çevirdiğin için 2'nin 10'u aslında bu daha büyük oldu. Güzel. O zaman sonuçlarımızı şöyle bir yazalım arkadaşlar. Yani 5 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 5 olabilir bu sayı. Değil mi? Başka peki? Başka peki? 1256 diyenler var. Peki şurada başka bir şey daha yaratabilir miyiz? Eksi 5 üzeri 4'te mesela. Ne olabilir? Onu da bir düşünelim. Mesela burada 4'ün 5'i daha yüksek bir şey çıktı. Bu değerlerin en fazla çarpımı soruyor. Herkes maşallah bayağı da hesaplamalar yapmış.
Mesela ben şurada 5'in o zaman 4'ü yerine bunda 4'ün o zaman eksi 4'ün hatta 4'ünü kabul edebilir miyim? Ya da eksi 4'ün 5'ini kabul edebilir miyim? Bak o daha iyi olur sanki. O zaman burada da eksi 4'ün 5'ini kabul edebilirim değil mi? Kimseden tabii cevap gelmiyor. Ne kadar da güzel. O zaman burada da arkadaşlar 4'ün 5'i olacak. Zaten o da pozitif çıkacağı için parantezin içinde direkt 4'ün 5'i olarak yazabilirim arkadaşlar. Buradan da ne gelecek? Ya ben bunu 16 üzeri 5 diyebilirim. Üstler aynı tabanları çarparım. Ya da tabanları aynı tutar üstleri toplarım. 4'ün 10. kuvveti de gelebilir. Zaten arkadaşlar ne olacak o da? 4 üzeri 10'dan yine 2'nin 20'si yapacak. Ya da burada yine aynı şekilde arkadaşlar şu gelecek yani Bursa. Güzel, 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 güzel. Hemen geçtim diğer bir soruma. Emre dedi ki adımı kullanın, adımı kullanın. Al sana Emre'cim, adını kullandım bu sefer. Onu da dikkate aldık. Şimdi diyor ki Emre Bey alanı 8 üzeri 6 santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki bir zeminin tamamı bir kenar uzunluğu 2 üzeri 4 santim olan kare fayanslarla döşeyecekmiş. Yani ben şu dikdörtgenler şeklinde arkadaşlar şu tabanı ne yapıyormuşum? 2 üzeri 4 santim uzunluğunda, bir kenar uzunluğunda karelerle döşüyorum. Bu şekilde bu böyle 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 devam ediyor. Güzel. Diyor ki Emre Bey fayansların tamamını 4 üzeri 7 TL ödediğine göre fayansların birim fiyatı, yani bir tanesini aslında bana soruyor. Şimdi birazcık şu üslü sayıları bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Bilal diyor ki ben hiç yokum. Bilocum seni de katacağım söz bebeğim. Ali Baran bekle bekle, bak arkada belki sen de varsındır. Bekle bir bakalım. Şimdi 8 üzeri 6'yı 2'nin 3'ünün 6'sı olarak yazarsam 2 üzeri 18 yapacak mı burası? Yani tüm alan 2 üzeri 18'miş. Bunu veriyor bana. Devam ediyorum. Şimdi burada da birim fiyatı arkadaşlar tüm fayanslara 4 üzeri 7 ise 2'nin 2'sinin 7'sinden 2'nin 14'ü TL'de buradan para ödemesi yapacak. Güzel. Bunu da düzenledik. Şimdi şunu düşünebilir miyiz arkadaşlar? Tüm alanı ben bir tane karenin alanına bölsem kaç tane fayans kullanacağımı bulabilirim bence oradan. Yani şöyle yapacağım. Aynen şöyle yapalım. Karelerin alanı diyelim. Kare alanı. Görünüyor değil mi? Aynen. Bir kenarı 2 üzeri 4'tü. O zaman 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4'ten 2'nin 8'i gelecek arkadaşlar. Bu karenin alanı. Ne yapmam gerekiyor o zaman? Yani 2 üzeri 18'i 2'nin 8'ine bölmem gerekiyor ki kaç tane kare kullanılmış onu bir bulalım. 2'nin 18'i bölü 2'nin 8'i yaptığımda 2'nin 10'u tane kare var elimde. Ki Fadik hemen zaten cevabı söylüyor. Of Fadik efsanesin arkadaşlar.
2 üzeri 10 arkadaşlar neydi? Bizim fayans sayımızı, toplamdaki fayans sayı. Toplamında da 2 üzeri 14 lira para ödüyor bu adam. Emre ödemiş hepsini. Ne yapacağız o zaman? 2 üzeri 14'ü de 2'nin 10'una böldüğümde 2'nin 4'ü kadar bir fiyat gelecek. Demek 210 bitmiyor çünkü bu. Parayı da kullanıyorsun. 2'nin 4'ü yani 16 TL parası mı oluyormuş arkadaşlar? Kesinlikle öyle. Güzel. Bu soru da geçtik. Gelelim bu soruya. Şimdi arkadaşlar bu soru da şöyle önemli. Geçen sene LGS'de bu sorunun benzeri çıktı. Hatta işte belki de şu veriler bile aynıydı arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. İşte hangisini çıkarırsak eklersek gibi aynı bu tarzda bir soruydu. Çok çok basitti. Sadece arkadaşlar çözümleme yapıyordunuz. LGS'de aynısı çıktı diyebiliriz. Gelelim Ali Baran'a. İşte bu. Tabii ki de seni es geçecek miyim hiç Ali Barancığım? Üzülürüm. Seni es geçemem. Şimdi öncelikle sorularımızı bir okuyalım arkadaşlar. Diyor ki uçakla seyahat eden Ali Baran kütlesi 20 kilogram veya 20 kilogramdan daha az olan valizini uçağın bagaj bölümüne verebilmektedir. Yani benim elimdeki valiz ya 20 kilo olacak ya da daha da düşük olacak ki ben bagaja verebileceğim. Güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Ali Baran'ın kütlesi 21.06 gelmiş ve valizin içinden bazı eşyaların çıkarması gerekmektedir diyor. Güzel. Buna göre Ali Baran yukarıdaki tabloda kütlelerinin çözümlenmiş hali verilen eşyalardan hangisini çıkarmalıdır? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bilimsel gösterim değil. Öncelikle hemen soruya ön yargıyla yaklaşmayalım. Bu çözümleme arkadaşlar. Çözümleme de çok çok basitti. Şimdi yukarıya hemen geri döndüm. Şurayı şöyle hemen baz alalım arkadaşlar. Şimdi kitabın kütlesini bulacaksam bak çözümlemesini vermiş. 9 çarpı 10 üzeri eksi 1, 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi bizim virgüllü kısmımız vardı. Madem kaçıranlar veya işte takılanlar için tekrardan şöyle bir tekrar etmiş olalım. Şurası tam kısmında, şurası ondalıklı kısmında. Burası 10'un 0'ı, 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü diye devam ediyordu. Burası da 10'un eksi 1'i, eksi 2'si, eksi 3'ü, eksi 4'ü diye devam ediyordu. Baktığımda hiç tam kısımdan bir şey yok. O zaman tam kısım yoksa ne yapacağım? 0 virgülümü attım. Eksi 1. basamakta 9, eksi 2. basamakta 6 var. 0,96 kilogrammış kitabı. Devam edelim arkadaşlar. Tablet için de 1,07 mi gelecek o da? Değil mi? Devam edelim. Bota bir bakalım. Hemen cevapları bu arada size kontrol ediyorum. Bakalım kimler yapıyor diye arkadaşlar. Bot da bu sefer 0,23 mü? Fadik doğru söyledi. Devam ediyorum kaban içinde. Bu da bak şunun yanında gizli bir 1 varmış gibi düşüneceksin. 10 üzeri 0 çünkü direkt böyle aa hadi bu 0 hadi yazmayayım gibilerinden bazıları öyle takılıyor. Bunu da arkadaşlar 1,05 olarak kabul ettik.
Şimdi bunlar arkadaşlar benim eşyalarımın kütleleri. Benim elimdeki valiz ne? 21 nokta, şuraya yazayım. 21.06 kilogram geliyormuş. Şimdi ben diyelim ki kitabı çıkaracağım. Kitabı çıkarmış olalım arkadaşlar. Hemen farklı bir kalem alıyorum. Kitabı çıkardığımda, şunu alayım ki güzel görünsün. Ne gelir arkadaşlar? Yani bundan bunu çıkardığımda 0, şuradan 1 geldi değil mi? Virgülümü attım. Hatta 20,1 mi geldi? Bak 20 kiloyu geçti. O yüzden ben bunu çıkarsam da bir işime yaramıyor. Peki tablete bir bakalım arkadaşlar. 1.07 ile tabii ki de 19.99 gelecek. Tabii ki de tableti çıkarırım arkadaşlar. Zaten direkt bulmuş olduk. Güzel. Soru aynen böyleydi arkadaşlar. Belki bu sene LGS'de de bu tarzda böyle kolay bir soru gelir. En azından kaçırmamış olursunuz soruyu. Ama dikkat etmek gerekiyor. Son bir sorumuz arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen getirelim onu da. Akıllara zarar mı? Söyle, söyle bakalım Bugatti. Hangi kitaptı o? Akıllara zarar. Aklın gitti mi? Ben efsane yaparım. Süper yaparım. Süper. Bugatti söylesin madem. Master sevmiyorum. Şimdi şöyle hemen okuyalım sorumuzu. 800 metre düz bir yarış pistine başlangıç noktasına olan uzaklıkları metre cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilebilecek en fazla sayıda engel yerleştiriliyor. Güzel. Şimdi hemen şöyle bir tane kağıt almak istiyorum. Hemen şöyle bir tane kağıdımızı bir alalım. Şöyle bir yerleştirelim. Olasılık sorusu mu? Zor değil Emre'cim, çözüyorsun, güzel çözüyorsun ama LGS formatında mı? Yani. Şimdi bir tane yolumuz olsun arkadaşlar. 800 metre uzunluğunda, tamam mı? Şöyle yapalım. Şuranın tamamı 800 metre. Güzel, bunu yazdık. 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri şeklinde hani yerleştiriyorum ya. Şimdi 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerini bir düşünelim arkadaşlar. Ne olur onlar işte? 2'nin 1'i, 2'nin 2'si, 2'nin 3'ü, 2'nin 4'üne yine yerleştiririm. 2'nin 5'ine, 2'nin 6'sına, 2'nin 7'sine ve 2'nin 8'ine, bir de 2'nin 9'una mı yerleştiririm? Ama 2'nin 10'una yerleştirmem. Çünkü 1024 zaten yapıyor burası. Ama 2'nin 9'u olur arkadaşlar. 512 ile yapacak. Yani 9'una kadar olan bütün kuvvetleri alabilirim. Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki 50. metrede ilk koşuda diyor yarışmacılardan biri diyor. 6 tane atlet varmış bu arada elimde arkadaşlar. 50 metrede bir tanesi bıraktı. Şimdi 50 metre dediği şey nerede denk geliyor? Şunu hemen yazalım. 64. Şuna 32 diyelim. Şuna işte 16, 128, 256, şuna 512 dedim. Devam edelim. Şunları da hemen dolduralım hızlıca.
Şurası da işte 8. Tamam. Şimdi ilk atlet arkadaşlar 50 metrede bırakıyormuş. Yani 50 metre dediği şey şu aralıkta mı bırakıyor? 50 metrede. Değil mi? Burada bıraktı yarışı. Diğeri de 120 metrede bırakıyormuş. Yani o da şu aralıkta mı bıraktı? 120 metrede. O da burada bıraktı. Ama diğer yarışmacılar yarışı bitirdiğinde diyor atletlerden her birinin üzerine atladığı engel sayılarının toplamı. Şimdi baktığımda eğer bu yarışı kusursuz olarak bitiren o 4 kişi için arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane engel var. Ama bir tanesi için 9 engeli geçiyor. 6 engelden ikisi yarışı bıraktığı için 4 tane engel kaldı arkadaşlar. O zaman 4 ile çarptığında 36 engel buradan gelecek. Bırakanlar için de bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane buradan geliyor. Diğerlerinde 6 tane, yani toplamda 11 engel daha geldi. 47 engel mi yaptı? Hadi çöz artık diyor. Aa, lütfen Joker. Hadi bakayım. 47 o zaman direkt işaretlerim. Şimdi arkadaşlar normalde aynen. Normalde bu tarz sorularda bir de dönüş mesafesini de bazıları katıyor. O tarz bir engelli yine koşusu da yine yapabiliyor arkadaşlar. Onları da yine de dikkate alabiliriz. Onları da tabii ki de dönüş yollarını da birazcık ne yapabiliriz? Hesaba katabiliriz. Şimdi bugünlük sorumuz bu kadardı arkadaşlar. Yarın zaten Nisan ayının yine o işte örnek sorularından yine devam edeceğim. Bunun yanı sıra Joker'e bak yine kavga çıkacak birazdan. Ali Baran Joker'e kıl oldu. Güzel, en sevdiğim haller. Evet, bugün yine erken bitirdik arkadaşlar. Sürekli teneffüsünüzden yiyordum. 10 dakikanızı yiyordum. Bu sefer de böyle olsun. En azından biraz daha erken bitirmiş olalım. Şimdi o zaman hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyeceğim arkadaşlar. Ama lütfen yine sorularınızı çözmeyi unutmayın. Servet burada ama sinirleniyor. Tam bitirecek yallak diye böyle bir kesiyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Yine kalplerimiz gelsin arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.